Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte kontaktörleri inceleyeceğiz. Kontaktör nedir? Kontaktör seçimi yapılırken nelere dikkat edilir? Şimdi kabaca kontaktör elektrik devrelerinde gücü kumanda edebilmemiz için oldukça işimize yarayan bir ekipmandır. Yani gücü kumanda etmek için kontaktöre ihtiyacımız var. Kontaktör seçimi yaparken nelere dikkat ediyoruz? Şimdi çok kısa bir şekilde anlatayım sizlere. Arkadaşlar kontaktör seçimi yaparken birincisi kutup sayısına. Kutup sayısından kastımız şudur. üç faz bir nötr veyahut da üç faz mı kontrol edeceksiniz? Ne kontrol edeceksiniz? Ona göre bir kontaktör seçiyorsunuz. İkinci aşamada arkadaşlar kilowatt cinsinden gücü, bobin gerilimi ve bir de yardımcı kontak sayısına dikkat ediyorsunuz. Şimdi bobin gerilimi derken neyi kastediyoruz? Şimdi arkadaşlar sizin kumanda devrenizde hemen şöyle gösterelim. Kontaktörü kumanda edebilmeniz için bobin uçlarına bir besleme vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz besleme sizin sistemde kullanmış olduğunuz gerilime göre değişir. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela benim sistemimde iki yüz yirmi volt A C kullanılıyorsa şu anda görebiliyor musunuz? Kamera netledi. iki yüz yirmi voltluk bir kontaktör bobin gerilimi iki yüz yirmi volt olacak. Seçimde buna dikkat edeceğim. Diyelim ki kırk sekiz voltluk bir kontaktörüm var. Bir devrem var diyelim. Şimdi görüyor musunuz? kırk sekiz volt. Veyahut da değiştirelim. kırk sekiz volt değil de şu anda burada görebiliyor musunuz? yüz on volt D C. Şimdi piyasada envai çeşit kontaktör vardır. on iki volt, kırk sekiz volt, yüz on volt D C, iki yüz yirmi volt A C. Seçim yaparken sistemde kullanmış olduğunuz bes-, e, gerilim neyse ona uygun bir kontaktör seçiyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci aşamaya arkadaşlar. Kontaktörün iç yapısını biraz tanıyalım. Şimdi arkadaşlar şu anda burada bir kontaktör var. Son olarak şunu da söyleyeyim geçmeden. Kontaktör seçiminde kilowatt demiştik ya arkadaşlar. Şimdi kilowatt da şurada her kontaktörün yanında bir etiket vardır. Şu anda şu üst kısımda görmüş olduğunuz etiketi kameram netledi. Sistemde eğer dört yüz volt kullanıyorsanızsa bu kontaktör on sekiz buçuk kilovata kadar sizin işinizi görecektir. Yani diyor ki ben on sekiz buçuk kilovata kadar ee, geçen akım kapasitesini taşıyabilirim diyor. Üzerine çıkarsanız ne olur? Kontaktörün kontaklarını yapıştırırsınız ve sistem zarar görür. Şimdi kontaktörün iç yapısına gelelim. Arkadaşlar kontaktör <clears throat> genel yapısı itibariyle <clears throat> iki parçadan oluşur aslında. Çok fazla kafanızı karıştırmayacağım. İçerisinde bir bobin var. Bir nüve var arkadaşlar. Şu an nüveyi görüyorsunuz. Bir de benim kontaklarım var. Benim kontaklarım Nüvenin üzerindedir arkadaşlar. Şu an nüveyi çektiğimde kontaklarım gelir. Görüyorsunuz. Benim bobin uçlarıma enerji verdikten sonra oluşan manyetik alanın etkisiyle benim nüvem çeker. Hareketli kontaklarım nüveye bağlı olduğu için sistemde enerji geçişine müsaade eder. Şimdi bu kontaktörde kararma görüyorsunuz. Niye? Kararmanın sebebi şudur. Mevcut kapasitesinin üstünde bir yüklenme yapılmıştır. Veyahut da bobinlerine dengesiz bir gerilim uygulanmıştır. Çekip sürekli bırakmıştır veyahut da tozlanmıştır. Ondan kaynaklı zamanla kararır. Şimdi geri bunu topluyorum. Gördüğünüz gibi bunun da üzerine bir etiket var. Bobini iki yüz otuz voltta çalışması gerektiğini söylüyor. Şimdi bunu topluyorum arkadaşlar. Ha, bu arada şunu da söylemeyi unutmayalım. Daha büyük kontaktörlerde sıfır kontaktör almak yerine kontaktörün ya, e, kontak uçları değiştirilebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da ilerleyen videolarda sizlere göstereceğim. Her kontaktörün üzerinde bazı yardımcı kontaklar vardır. N O ve N C olmak üzere. Kimisinde iki N O, iki N C veya sadece N O olur. Bunun sayısı arttırılıyor mu? Arttırılabiliyor. Nasıl arttırılıyor onu da anlatayım hemen. Şimdi Siemens grubunda mesela görmüş olduğunuz üzere bir N O bir de N C için ekstra kontak var. Tabi bu, bu kontaktöre ait değil ama görmeniz için gösterdim. Şimdi çok basit bir çalışma prensibini beraber görelim. Sizler için basit bir düzenek hazırladım şurada. Şimdi arkadaşlar küçük bir kontaktörüm var. Bir adet start butonum var. Sisteme şu an enerji verdim. Start butonuna bastığımda kontaktörüm çekecek. Şimdi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda mesela bu gıcırdıyor. Niye gıcırdıyor? Çünkü içine toz girmiş muhtemelen. Tozdan kaynaklı yapar. Daha yakınlaştırayım, çektiğini görün. Prensip demin anlattığım gibi A bir A iki ucuna mevcut kapasitesindeki besleme gerilimi neyse, şu an bunda neymiş bakalım beraber. Görüyorsunuz iki yüz otuz volt. iki yüz otuz voltu besleme bobin uçlarına verdiğiniz zaman bu kontaktör çeker arkadaşlar. Ondan sonra ben ne yapmışım? Bir bacağından fazı geçirip lambama gelmişim. Lambamın çıkışları nötre gitmiş zaten. Kontaktörüm çektiğimde lambam yanıyor. Yani kabaca gücü kumanda ediyoruz. Röleden farkı nedir? Röleden farkı da arkadaşlar büyük güçleri kontrol eder. Aklınızda bulunsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.